Herkese merhabalar dostlar. Aviator taktiklerine hoş geldiniz. Ben Yavuz. Babalar hızlı bir giriş yaptık. Saat iki elli altı. Şu anda iki elli dokuzda bir tane pembe vermiş. Teke çevirmiş kendine. Ben burada geçmiş tablodaki analizime de dayanarak, yani tablonun geçmişteki analizime de dayanarak dostlar, güzel bir tablo çıkacağını hissediyorum. Ama çok kısa süren bir tablo olacak. Yani bize iki üç tane daha pembe verirse verir, vermezse vermez. Onun için deneyeceğiz. Denedikten sonra hemencik kaçacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hızlı bir vurgun yapacağız. Yani öyle hissediyorum. Öyle de olacağını düşünüyorum abi. Bu zamanki, bu zamana kadar tecrübelerime dayanarak. Bak sekiz x'i verdi orada. sekiz x'ten sonra bize bir sinyalimizi aldık. Tamam mı abi? Şimdi şöyle bir abanalım şurayı. Tatlı tatlı abanacağız. Bu arada dostlar oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabitti. Bilginiz olsun. Oralardan girip siz de bu taktikleri uygulayabilirsiniz. Bu taktikler sadece oynadığımız yerlerde geçerlidir. Bilginiz olsun. Kazanmak için bence daha fazla beklemeyin. Size beş dakikada veyahut da yedi sekiz dakikada nasıl paranızı minimum beş, altı, yedi veyahut da on katı yapabileceğinizi göstereceğim şimdi. İyi izleyin abi. Bak. Birinci pembe. Yapıştır gelsin. Bunu tamamen sinyal taktiğine göre, geçmişe dönük analize göre yapıyorum. Şimdi zaten bu gelen pembenin de ekranını açacağım. Ona göre bir tık daha detay vereceğim size. Bilginiz olsun arkadaşlar. Açtık. Açıl ustam açıl. Bak gördün mü? birde. Kaçtı? yirmi dokuz. Evet özür dilerim, elli dokuz. Al bak. iki elli dokuzdan sıfır bire kaç dakika var? iki dakika. Sinyal taktiğine göre bizim taktiğimiz neydi? iki, dört, altı, sekizinci dakikalar arasındaki pembeyi kovalamak değil mi? En son pembeye göre. Şimdi tekte de yine aynı şekilde. Tekte elli dokuzda ise üzerine iki dakika koy, sıfır bir. Yine yani iki, dört, altı, sekiz diye gidiyor. Bilginiz olsun. Şimdi bak çok da güzel morları yapıştıracak. Çünkü zaten mavi vermiş tablo. Önemli olan şu mavi verdikten sonra bu tabloda sinyal yakalamak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu saatler bu parayı kazanmanın en temiz saatleridir. sekiz lirayı şu anda on beş lira yaptık. Hatta bunları da aldık. Neydi, on beş liraya düştü. Hiç sıkıntı yok abi. Bir daha abanacağım. Bir daha abanacağım. Pembe çok yakın. Burada bir yerde çünkü pembe. İyi izle. sıfır bir en yakın sıfır üç. Bir tane de çiftten pembe verirse bize bir tane ekstra pembe vermiş olacak. O bir ihtimal, kafamda bir ihtimal. Onu zaten yayında bu ihtimali nasıl düşündüğümü size anlatacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yapıştır gelsin. Yapıştır gelsin. beşsin. Güzel abi. Sol taraftan beş aldık. Bak sekiz yirmi bir yaptım bile. İyi izle şimdi. İyi izle. Oturt gelsin. kırk bir bin lira. Kaç dakika sürdü? iki dakika. iki dakika sürdü abi şu parayı kazanmam. üç tane pembe, iki tane pembenin yerine tahmin ettik. Sinyal taktiğine göre bu parayı kazandık. Bak şimdi açıyoruz tabloyu, göstereceğim.
Girdik zaten üç, iki tane pembeyle başladık değil mi biz? Bak üç. Gördün mü abi bak. elli dokuzda attı, sıfır birde attı, sıfır üçte attı. Ne yaptı? üç tane pembeyle bizi zengin etti. sekiz lirayla girdik. kırk bir bin lira yaptık. Çok temiz para abi. Bu parayı dışarıda bulamayız. Dediğim gibi oynadığımız yerleri yorumlar kısmında sabitle. Oralardan girip siz de bu taktiği kullanarak siz de paranızı katlayabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığımız taktik sinyal taktiğidir. Yani ekstra ebe, gabak, hile, carçurt filan falan değildir. Tabloyu analiz ediyorsun. Atıyorsun, kullanıyorsun. Ben size balık vermiyorum ama çok güzel büyük trofe balıklar tutmasını öğretiyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Abi şöyle bir tık daha zarfladım burayı. otuz dokuza düşürdüm kendime. Şimdi bir tane daha pembe için deneyeceğim. Normalde tablonun geçmişinde iki tane pembe var. Sinyale girdiği zaman maksimum yedi, minimum beş pembe görürüz. Yani şu anda aslında dördüncü. beşinci pembede ama bir tane daha pembesi var. Onu yakalayabilirsek yakalarız, yakalayamazsak kaçarız abi. Garantici gittik. Garantici gitmek her zaman iyidir. Bakın sıfır üçte sıfır beşte sıfır beşte yine bizi pembeye çıkartıyor ama biz birazcık garanti aldık. Niye bekletmek? O benim mallımdan bekletmedim amına koyayım. İyi izle hop. Oyuna girdik. bir, iki, üç, dört. İlk pembe zaten biz girdiğimiz zaman vardı. bir, iki, üç. üç tane pembe gördük arkadaşlar. Oyuna girer girmez üç tane pembe gördük. Sinyal taktiğiyle tıkıs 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 paramızı katladık. Şimdi sekiz lirayla kırk dört bir bin lira bak. beş. Gel geri. üç. Gel geri. bir. Gel geri. elli dokuz. Neymiş bu taktik saat ikiden sonra abi babalar gibi çalışıyormuş. İkişer dakika aralığında da bana üç dört tane pembe saldı. Bu dört tane pembeyi abi iki bin liradan her birini tuttursan zaten yüz bin lira para yaparsın. Anladı? Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bu oyundan para kazanmak cidden bu kadar basit arkadaşlar. Kendinizi çok kasmayın. Kendinizi çok yormayın. Giriyorsunuz. Sinir stres yapmıyorsunuz. Tak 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 paranızı katlıyorsunuz, kaçıyorsunuz. beş dakikalık vurgun. Buyurun. İyi seyirler diyoruz. Yine hatırlatmamız olsun. Oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabit. Oralardan girip siz de bu taktiği uygulayabilirsiniz. Bana gidip de başka bir yerde bu taktiği uygulamaya çalışıp da abi taktiğin çalışmıyor falan falan demeyin. Üzülürüm. Yapmayın böyle şeyler. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere.